Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Havva Çelik. E, Çayırova'dan geliyorum.
Nereden geliyorsunuz? Ne rahatsızlığınız vardı?
E, Siroz hastalığım vardı.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
E, çok öksürdüm, kan tükürürdüm. Sol tarafımda bir ağrı vardı.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Üç aylık kullandım.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Karaciğer ürünlerini kullandım. İşte Panax'ı.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Çok şükür Allah'a e, kan tükürmem yok. E, sol tarafımda ağrı vardı, o yok. Yani faydalarını gördüm.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim çok şükür Allah'a. Şimdilik iyiyim yani.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ondan Allah razı olsun.